Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Sevgilisi Özge Yağız'ın Gökberk Demirci'ye olan doğum günü sürprizi, doğum günü pastasıyla geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Yemin dizisinin setinde sevgilisine güzel bir sürpriz yaptı ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.